Arkadaşlar yine araba arıza yaptı ya. Vallahi arkadaşlar bu arabayı alalı bir iki üç sene oluyor. iki üç senedir arkadaşlar yolda kalıyorum. Her gün yolda kalıyorum arkadaşlar ya. Tam Ankara'ya geldim. Burası Ankara. Kırıkkale'den Ankara'ya geliyordum arkadaşlar. Tam Ankara'nın göbeğinde. Şuna bak, her tarafta da insan var. Rezil oldum ya. Külüstürle. Vallahi arkadaşlar plakası bile yok. Plakası motul. Bir polis görse inşallah polis görmez arkadaşlar ya. Bagajda zaten bir şey yok. Ses sistemi taktıracağım. İstanbul'a gidiyorum. Tam Ankara'da araba bozuldu arkadaşlar ya. Tamirciyi nereden bulacağım vallahi hiç bilmiyorum. Şurada tamirci vardı, oraya da gittim baktım kimse yok arkadaşlar. Bir daha gideyim bakayım dur. Şöyle bir gidelim arkadaşlar tamirciye. Vallahi hiç kimse yok arkadaşlar. Şuna baksanıza arkadaşlar. İncil top oynuyor. Hiç bir tane araba var, B M W. B M W E altmış mı lan bu? Yok, E altmış değil herhalde. Bir de burada tır var bir tane. Bir tane teker satan araba var ama kimse yok. Selamun aleyküm abi. Oo aleyküm selam kardeşim. Ne oldu, araban mı bozuldu? He vallahi abi arabam bozuldu ya. Arabamın markası Tofaş abi. Abi bu, bu, tam, bu tamircide niye kimse yok abi ya? Bakıyorum hiç kimse yok. Anladım abi. Tamam ben o ben o zaman arabayı bir vurdurayım abi. Çalışırsa ben yukarıdaki tamirciye gideyim. Tamam abi, hadi görüşürüz abi. Arkadaşlar bu abiyle konuştum. Yukarıda bir tane tamirci varmış. Hatta şeymiş adı ya. Adamın adı neydi lan? Unuttum abi, söyledi de unuttum. Neyse bir gidelim arkadaşlar oraya, arabamıza binelim. Arabayı it- ittirmeye çalışacağım arabayı. İnşallah araba çalışır. Şu kaputu bir örteyim. Motora bakıyorum. Motorda bir sıkıntı yok ama araba niye çalışmıyor bilmiyorum. Benzin de var. Benzin de almıştım arabaya. Neyse yavaşça kapatayım. Şöyle bir bin... Lan oraya binmeyecektim ya. Şöyle bir arabadan ineyim arkadaşlar. Sürücü koltuğuna bineyim. Tamam. Bakalım arabamız çalışacak mı? Vurdurayım abi arabayı bir. Evet arkadaşlar araba çalıştı. Arabada arkadaşlar arabanın teybinde bir tane kırmızı ışık yanıp sönüyor. Acaba akü mü bitecek ya? Herhalde akü bitti arkadaşlar. Teyp de bir, bir gelip bir gidiyor zaten.
Oynaması açtıydım arkadaşlar. Oynaması zaten bir gelip bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor bir geliyor. Herhalde akü azaldı. O yüzden araba arıza yaptı, bozuldu abi. Neyse Allah'tan çalıştı bari. Şurada bir yerde tamirci olması lazım. Bir bakayım abi şu camdan. Yok burası değil. Burası mı abi? Hatta yanında galeri vardı. Galeri de burası. Galerinin yukarısındaymış abi. Aynen abi burası. Aman abi çekilin abi, size çarpmayın. Tamam arkadaşlar, ben arabayı buraya bırakayım. O konuştuğum abi vardı ya arkadaşlar. O onun babasının dükkanıymış burası. Adını unuttum. Adı neydi? Şöyle bir stop edelim. Adını unuttum. O konuştuğum abinin babasının dükkanıymış burası. Birazdan babası gelir. Motoru da açtım. Hadi eyvallah. Ben şurada biraz bekleyeyim ya. Yoruldum. Vallahi arkadaşlar ya. İstanbul'a da geç kalacağım. Ses sistemi taktıracaktım arkaya. Abimin dükkanına gidiyordum. Abim, abim dükkanda ses sistemi takacaktı benim arabaya. Vallahi arkadaşlar ses sistemini de takamayacağız mecbur. Ankara'da ses sistemi taktıracağım. Taktıracağım. Şöyle kaputu kapattım zaten babası gelince açar. Ben de biraz gezeyim ya. Şurada market gördüydüm gelirken abi. Markete bir uğrayayım da bir, bir su alayım arkadaşlar. Vallahi ağzım kurudu. Evet arkadaşlar tam üç saattir dolaşıyorum. Marketin orada biraz oturdum. Bir su içtim. Bir sigara içtim arkadaşlar. dört aman dört demişim ya. üç saattir iki üç saattir dolaşıyorum arkadaşlar Ankara'da. Bakayım arabayı yapmışlar mı abi? İnşallah yapmışlardır ya. iki üç saat oldu abi. İnşallah yapmışlardır. Bir açayım kaputu bir. Pek de anlamıyorum ya araba, arabanın motoru. Aa bak. Tamam aküyü koymuşlar abi. Akü aküyü yenilemişler tamam. Şöyle bir binelim arkadaşlar arabamıza, dur. Evet arabamıza bindik arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Marşa basıyorum abi. Hazır mısınız arkadaşlar? üç, iki, bir, sıfır. Şöyle bir gaz vereyim. Araba çalıştı. Tamam abi, aküyü de takmışlar. O zaman ben şöyle arkadaşlar, aman dur çarpmayalım. Adamın eşyalarını devirmeyelim. Şöyle ben arkadaşlar İstanbul'a doğru bir yol alayım. Abim aradı. Ne kadar da geciksen gel senin ses sistemini takacağım dedi arkaya dedi. O zaman arkadaşlar yarınki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Hepinize güle güle arkadaşlar. Ben de şuradan bir döneyim abi. Tamam. Bu yol zaten İstanbul'a gidiyor direkt. Tamam arkadaşlar. Yarınki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hepinize güle güle, bay bay. Kanalımı takip edip videomu beğenip takip edip videomu beğenip abone olmayı unutmayın.